Sessiz, kuş cıvıltılarıyla dolu ağaçlarla çevrili bir kasabada Lili adında küçük bir kız yaşardı. Her gün küçük bahçesiyle ilgilenir, çiçekler eker ve onları özenle sular, bu küçük dünya onun en sevdiği yerdi. Bir gün, güneşli bir öğleden sonra Lili yeni bir çiçek dikerken toprağın altında farklı bir şey hissetti. Toprağın altında daha önce hiç görmediği bir şekilde parlayan altın renkli bir tohum buldu. Tohum avucunda sıcak bir şekilde ışıldıyordu, adeta canlıymış gibi hafifçe titreşiyordu. Bu nasıl bir tohum acaba, diye düşündü, heyecanla gözleri parlayarak. Lili, tohumu özenle yumuşak toprağa yerleştirdi ve suyunu verdi. Toprağın üzerini kapatıp yanına oturdu, özel bir şeyin gerçekleşmek üzere olduğunu hissediyordu. O gece ay ışığı bahçeye vurduğunda olağanüstü bir şey oldu. Lili'nin tohumu ektiği toprak hafifçe ışıldamaya başladı ve bahçeye yumuşak bir ışık yaydı. Meraklanan Lili, beyaz gecelikle usulca dışarı çıktı ve toprağın üzerinde ay ışığında parıldayan minik bir filiz gördü. Kalbi heyecandan hızla atıyordu. Sabahı zor bekledi. Ertesi sabah Lili koşarak dışarı çıktı ve filizin biraz daha büyüdüğünü gördü. Yaprakları çiğ damlalarıyla ışıltılıydı ve çevresinde büyülü bir parlaklık vardı. Günler geçtikçe filiz hızla büyüdü ve sonunda parıldayan yaprakları ve ışıldayan çiçekleriyle devasa bir bitki haline geldi. Lili her sabah onu gülümseyerek selamlıyor ve büyüsüne hayran kalıyordu. Bir akşamüstü güneş batarken bitki çiçek açtı. Taç yaprakları altın, mor ve mavi tonlarında büyülü bir şekilde ışıldıyordu. Her biri diğerinden daha canlıydı. Taç yaprakları yavaşça açılırken sanki bir sır ifşa ediliyormuş gibiydi. Çiçeğin tam ortasından küçük, parlayan bir peri çıktı. Kanatları su üzerindeki güneş ışığı gibi ışıldıyor ve her hareketinde pırıltılar saçan bir çiçek yaprağından yapılmış bir elbise giyiyordu. "Teşekkür ederim Lili," dedi peri yumuşak, müzik gibi bir sesle. Sesi, rüzgar çanlarının melodik tınısı gibi hafif ve tatlıydı. "Ben Flora, bu büyülü bahçenin ruhuyum. Tohuma sevgiyle baktın ve şimdi bu gerçekten özel bir şeye dönüştü." Lili hayranlıkla nefesini tuttu. "Büyülü bir bahçe mi?" diye fısıldadı. Kalbi hayretle doluydu. Bahçesinin böyle sırlar saklayabileceğini asla hayal etmemişti. Flora, çiçeklerin üzerinde süzülürken kanatları arkasında ışık izleri bıraktı.
Evet, senin sevgin ve sabrın bu bahçeyi hayata geçirdi. Şimdi burası bir büyü yeri, çiçeklerin sonsuza kadar açacağı ve bitkilerin tatlı şarkılar söyleyeceği bir yer. Bu bahçe, tüm canlılar için bir sığınak olacak. Doğa ve büyünün birleştiği bir yer. Lily'nin gözleri bahçesini daha önce hiç olmadığı kadar canlı bir şekilde gördüğünde parladı. Çiçekler nazikçe dans ediyormuş gibi sallanıyor, ağaçlar rüzgarda eski hikayeler fısıldıyordu. Çiçeklerden hafif melodiler duyabiliyor ve yaprakların onu dünyalarına davet ediyormuş gibi yumuşak bir şekilde uğuldadığını hissediyordu. O günden sonra Lily'nin bahçesi hayat ve büyüyle ışıldadı. Geceleri yıldızlar altında parıldayarak bahçeye binlerce minik ateş böceği gibi yumuşak bir ışık saçtı. Gündüzleri ise güneşin altında sıcaklık ve neşe saçıyordu. Çiçekler rüzgarda dans ediyor ve yapraklar uzak diyarlardan hikayeler anlatıyordu. Kuşlar dallarda şarkı söylüyor, kelebekler altın gibi havada süzülüyordu. Bahçenin büyüsüne kapılmışlardı. Ama Lily, gerçek büyünün çiçeklerde ya da ağaçlarda değil, onlara verdiği sevgi ve ilgide olduğunu anladı. Bahçeyi her suladığında veya yeni çiçekler ektiğinde bahçe daha da güzelleşiyor, daha da parlak hale geliyordu. Flora sık sık ziyarete gelir, çiçekler arasında uçuşur ve kahkahası yapraklar arasında yankılanırdı. O ve Lily bahçede oturup saatlerce doğanın mucizeleri hakkında konuşurlardı. Flora, Lily'ye uzak diyarlardan, büyülü ormanlardan ve dünyanın dört bir yanında var olan diğer büyülü bahçelerden hikayeler anlatırdı ve her seferinde ona önemli bir şeyi hatırlatırdı. "Unutma Lily," derdi Flora. "En büyük büyü kalpten gelir. Bu bahçeyi özel yapan senin şefkatin, sabrın ve sevgin." Lily gülümsedi, kalbi mutlulukla doldu. Flora'nın haklı olduğunu biliyordu. Bahçenin büyüsü sadece çiçeklerde ya da ağaçlarda değil, onlara verdiği sevgideydi. Mevsimler geçerken Lily'nin bahçesi arkadaşlarının ve ailesinin toplandığı bir yer haline geldi. Çocukların çiçeklerin şarkılarını dinlediği ve havadaki büyüyü hissettiği bir yerdi. Ve böylece Lily'nin büyülü bahçesi büyümeye devam etti. Her yıl daha canlı, güzel ve sevgi dolu bir yer oldu. Şefkatli ve sevgi dolu bir kalbin gücüne adanmış bir dünya olarak sonsuza kadar yaşadı.